Din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhları için ve aramızdan ayrılıp rahmeti Rahman'a kavuşan merhum Servet Yağmur kardeşimizin ruhu için. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak merhum kardeşimize rahmet eylesin ve rahmetiyle muamele eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Aramızdan ayrılıp rahmeti Rahman'a kavuşan merhum Servet kardeşimize ahirette mutallık olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah rızası için tekrar helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul etsin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Tekrar başımız sağ olsun. Yeni